Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys diye bir tane oyun buldum. Bakalım, yanımda Eylül de var ama oyuna, oyunu bulamadık yani Eylül'de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar karakterim böyle, nasıl? Şimdi bir tane maç atalım. Şimdi on beş saniye bekleme süresi diyor. Ya ben birkaç tur oynadım. seksen kupayım.
Arkadaşlar bir de hiç kazanamadım.
Hiçbir tur kazanamadım. Ama hiç birinci olamadım. sekizinciye kaldım da. Bu oyunu bilenler birazcık söylesin yani ya. Nasıl arkadaş olunuyor? Eylül arkadaş olacağız da arkadaşlar. Ama da
Efe abim yüklemişti, ona yükleteceğiz.
evet, Mersinli genç. Bakalım. Aa arkadaşlar bu harita çok kötü ya.
Mersin'in Genç kanalına abone olmayı da unutmayın.
Olmayın.
Neden?
Arkadaşlar şimdi burada dayak yiyeceğiz. Ha, yemedik ha. Hadi hadi. Bu oyun güzel ya. Artık bu oyun kralı olmaya hazır mısınız? Hadi bakalım. Ah. Arkadaşlar bu ne? Hmm. Bak dayak yiyip bir hal oldum. Bu haritayı hiç sevmiyorum. Ya bak bir dayak yeme ya. Bu karakteri aldığım günden beri kaybediyorum bak. Ağzıma top girdi. Ya. Hadi bakalım. Video başında iki dakika oldu. Bir an sanırım kaybettik. Arkadaşlar bir de tıraş oyunu gelmesini istiyorsanız diyecektim.
Sıra
Diyemedim.
Neden?
Sıfır kupa kazandım çünkü elendik. Tıraş oyunu gelmesini istiyorsanız bir sürü like atmayı unutmayın. İnşallah bu videolar izlenir. Hiç izlenmiyor. Niye izlemiyorsunuz arkadaşlar? Hep short video izliyorsunuz ya. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar en sevmediğim günüm ya. Bu arada çok gıcık ya. Kesin eğleneceğim. Bu haritada hiç geçtiğim söylenemez. Bu harita çok kötü. Üç tane kötü harita var.
Arkadaşlar ben de abimin yanında Brawl Stars oynuyorum.
He arkadaşlar burası açıkçası da gelir. Sen tıraş kesme oyununda videosu dediğim gibi.
Tıraş kesme oyunu ne ya?
İşte erkekleri falan tıraş ediyorsun. Kızları da tıraş ediyorsun.
Lan parmağı oje, ay küpe takıyor küpe.
He arkadaşlar küpe takma bile var. Kızlara küpe takıyorum. Erkeklere de takıyorum.
Oh yeah, kazandım.
Dur dur bak arkadaşlar, en zor yeri bura. Hadi geç. Hadi be. Hadi M G AYAZ karakteri. M G AYAZ en büyük. M G AYAZ en büyük. Geçiyoruz mu? Ya ben şansıma. Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar aranızda en şey en sevdiğiniz ne yap?
Lan! Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun hangisi?
Evet, yorumlara yazın, ben onu diyecek.
Benim en sevdiğim oyun
Brawl Stars mı bu mu Roblox mu ne?
Benim en sevdiğim oyun Minecraft değil. Bu, bu aslında ya. Bu oyunu çok sevdim. Aha eğlendik. Arkadaşlar bir şans getirmenizi istiyorum. Lütfen. Aa, açıldı mı? Kupamız kaç? seksen. İyi.
seksen mi az değil mi lan?
Yo.
Brawl Stars.
Burası on bir bin kupam var ya. Hadi bakalım yüklensin.
Benim de şey
Arka
benim de sekiz bine Brawl Stars'da çok az kaldı.
sekiz bin ne? Hmm. İşte gıcık kartı yine geldi.
Gıcık harita.
Bu haritayı hiç sevmiyorum. Bu oyun çok...
Abim de tüm haritaları sevmiyor. Bu ne ya?
Yo abi aynı haritalar geldiği için sevmiyorum. Aa dayak yedik. Hayır düşme. Keşke bu karakteri almasaydım ya. Ben niye bu karakteri aldım? Neyse değiştiririz de. Bu karakter bizim kanala yani arkadaşlar üç bin abone özel çok güzel şeyler yapacağız.
Karakterin şeyine bağlı mı?
Çok güzel içerikler gelecek. üç bin abone olmayı unutmayın. Bir sürü eğlence videosu gelecek.
Olmayı unutmayın mı?
üç bin abone olacağız. üç yüz abone kaldı. Çok az kaldı. Hadi bakalım.
üç bin aboneye özel video çekeceksin mi?
Bayağı eğlence videosu gelecek artık.
Ya videosu çekme ya.
Arkadaşlar hadi hadi. Arkadaşlar en sevmediğim haritada birinci oldum. Böyle bir şey var mı?
En sevmediğimdi. Bir de bu sevmiyorum.
Hayır iz-, izleyeceğiz bir de bunları ya. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi birinci olmadık aslında. otuz iki kişi katılıyor. on altısı şimdi elendi. Bakın ben şuradayım. Hadi bakalım. Sonra sekiz kişi kalacak. Sonra da ilk kazanan işte oluyor ya. Hadi bakalım.
Kim kime dumduma.
Eylül'de Eylül'de arkadaşıyla oynuyor B S'de. B S'yi video istiyorsanız. Aa maç geldi arkadaşlar. Çok bekliyordum. Video hatırı için. Mavi takım olarak. Aa, ben maçı çok istiyordum. Allah bu ne biçim maç. Gol atın.
Herkes şu an.
Şu.
Dur. Oğlum burada yüz saniye falan veriyorlar ama. Gerçek maç doksan dakika. Hocam şikayet. Hocam bir sıfır mı?
Yani Brawl Stars'da iki dakika falan ama daha çok en azından.
Hadi lan gol atın bizimkiler. Attılar. Bu ne biçim maç? Herkes birbirine girdi. Hadi gir ya.
Yuh arkadaşlar biz on Arkadaşlar biz on birlik ad on birliyiz, adamlar kırk ikilik lan.
Ben atacağım lan golü. <laughs> Öyle bir şey imkansız, hesaplaşmada kırk iki tane yük yok.
Hayır hesaplaşmada değil.
Arkadaşlar Arkadaşlar iki tane şöyle iki tane zıplaya basarsanız böyle oluyor.
Şey yıldız gücünde. Ama normalde iyi oynuyor.
Sen sus. Videoyu ben çekiyorum.
Ne alaka?
Arkadaşlar M G Nazlı M G Kerim'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlarım.
Ne diyor?
Onlar da bir kardeş kanalı gibi.
Arkadaşlar şey
Ben kaleye girsem ne olur? Aa!
Kerim'in eski kanalını az aldı. Şey Kerim'in on abonesi az daha, dur bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Bir dakika.
Hayır hayır hayır. Tamam. Ah. Şu anda on sekiz saniye dört üç yeniyoruz. Hadi beşinci gelir mi? Beşinci de geldi. Hayır hayır. Hadi maç. Maçı sevdim ya. Maç güzelmiş. Azmayın lan. Attılar. Lan. Lan lan ya. Son saniyede attılar. Ana devam ediyor. Uzatmalara kaldı ve attık mı? Attılar be arkadaşlar. Attılar. Aşağı düştüm. Haksızlık bu.
Aa, ne?
Ayrılalım. Arkadaşlar bu video bitsin mi? Şuradan bir şeylerimiz varmış. Hemen reklamımız geçsin. Ben hemen videoyu dondurayım. Arkadaşlar reklam geçti.
İşte.
Ne yapıyorsun Eylül? Burada ne var? Al diyor. Ne yapacaksın? Aa, çark çevir. Hadi efsanevi karakter. Hadi efsanevi karakter.
Hadi videoda efsane.
Hadi hadi. Nadir biz ya. Nadir geldi. Yeah. Nadir de güzel. Hemen karakter.
Ne panda mı geldi lan?
He, panda geldi. Neslin tükeniyor. Hepsi insanlar yüzünden. Kendimi sevmiyorum. Şimdi bunun rengini değiştirelim mi arkadaşlar?
Yalnız A S
Buna. Dur dur dur. Önce bir şu karakteri alalım.
Eş ablamız burada şey süpürgeyle bir şeyler atıyor.
Yeni görelim.
Ablamız mıdır abimiz midir arkadaşlar yorumlara yazın.
Şimdi renk olarak bu değil ya, ben bunu almak istiyorum. Evet kullan. Şimdi bu renk olur mu?
Acaba hangi renk alsam? Hiç.
seksen elmasın mı zümrütün mü ne var?
Yok, ben almayacağım. Böyle güzel arkadaşlar. doksan olduk. Arkadaşlar bu videonun böyle sonuna geldik. Eğer videonun devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yapın. Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.